Yazan Barbara Schottenfeld. Radyoya uygulayan Tayfun Ertuğrul. Yöneten Özlem Aktaş. Bu bölümde seslendiren oyuncular: Aslı Su Keleş, Beren Tör, Emine Oğultürk, Irmak Altuntaş, İpek Tonga, Mısra Osmanlı, Nil Çardak.
Şimdi vücudunuzun bütün ağırlığını sağ kolunuza vermenizi istiyorum. Sağ kolunu ger, iyice ger. Daha sıkı ve rahat. Şimdi bütün vücudunuzu gereceksiniz. Sağ koldan başla, sola geç. Ger, iyice ger. Önce sağ bacak, sonra sol bacak yay gibi gergin olacak. Şimdi sıra boyun hareketlerinde. Boyun kaslarına dikkat. Boyun kaslarını gererken kalçanı da sık. Bütün vücut tepeden tırnağa yay gibi gergin. Şimdi yüz adalelerini çalıştıralım. Yüzünü ger, ger. Şimdi gevşet. Her adale iyice gevşesin. Rahat. Güzel. Biraz daha karanlıkta kalacağız. Gevşemeye, rahatlamaya çalışın. Düşüncelerin baskısından kurtarın kendinizi. Yorucu bir günden sonra sıcak suyla dolu bir küvete girdiğinizi düşünün. Sıcacık su her tarafınızı gevşetiyor. Yerde yatarken sırt adalelerinizin pamuk gibi yumuşamasını istiyorsanız şöyle de düşünebilirsiniz. Siz kaldırıma düşmüş bir kaymaklı lokumsunuz. Tepenizde kızgın bir güneş var. Güneş sizi eritmeye başlıyor. Yayıldıkça yayılıyorsunuz.
Yeme de yanında yat.
Eridikçe eriyor, kaldırımdaki çatlaklardan derinlere sızıyorsunuz. Bütün adaleleriniz yumuşacık.
Kaymaklı lokum da nereden çıktı şimdi? Bu seansla ne ilgisi var? Bunca kadın neye toplandık buraya? Her birimiz neyi arıyoruz?
Yavaş yavaş kaldırıma karışıyoruz.
Hiç değilse evden kaçtım, o tımarhaneden.
Gevşe, kendini rahat bırak. Şöyle serbestçe salıver kendini.
Yol yakınken kaçıversem şu Michel çok bozulur mu acaba?
Rahat, rahat diyor ama rahat bir yerlerime battı batacak.
Tamam, şimdi hepiniz ayağa kalkın lütfen. Yeni bir hareket göstereceğim. Önce biriniz gelsin. İçinizde bir gönüllü yok mu?
Buraya gelmek de nereden aklıma esti?
Dizlerimin bağı çözüldü.
Ellerim buz gibi.
Avuçlarım ter içinde.
Yadırgadım burasını. Hiç de rahat değilim.
Şu Nancy yok mu? Bu işi başıma saran o. Bir elime geçirsem geberteceğim onu.
Enayilik derler benim şu yaptığıma.
Herkesin işine burnunu sokmak senin neyine?
Biliyorum kalmam gerek ama birazdan toz olacağım.
Geldiğime şimdiden pişman oldum.
Tamam, başlayabiliriz.
Bu iş burnumdan gelecek.
Ben gidiyorum.
Sen kalk da kocanı evde yalnız bırak.
Çaktırmadan nasıl sıvışsam yoksa ayıp olacak.
Çocukları yık adamın başına.
Nancy görünürde yok. Neredesin Nancy?
Biraz tedirgin oldum doğrusu.
Neredesin Nancy?
Lütfen çevremde bir yarım daire biçiminde dizilir misiniz? Güven sınaması adı verilen bir alıştırma yapacağız şimdi. Beni tam düşerken yakalayıverin. Sonra her biriniz aynı hareketi tekrarlayacak.
Teşekkürler. Lütfen oturunuz. Herkes kendine bir yer bulsun. Kursumuza hoş geldiniz. Amacımız kadınlara haklarını savunmayı öğretmek. Önce birbirimizi tanımaya çalışalım. Her birimiz birkaç cümleyle kimliğini açıklasın. Adım Michelle Bennett. Birkaç yıl önce tekrar öğrenciliğe döndüm. Psikolojide master'ımı yapmak için. İki çocuk annesiyim. Kızım Ellen 14 yaşında. Bir de 9 yaşında oğlum var, Russell. 5 ay önce kocamla ayrılmaya karar verdik. Hareketliyim, boş durmayı hiç sevmem. Haklarımı korumayı, kendimi kabul ettirmeyi bilirim. Kendi yaşantım söz konusu olduğunda dizginler benim elimdedir. Bu çok önemli benim için. Dünyada en fazla değer verdiğim şey.
Adım Gwen. Çok genç evlendim. Hala da sürüyor. Gençlik değil ama evlilik. 3 çocukluyum. Çocuklarıma çok düşkünümdür. Bir de kocam var elbette.
Benim de kendim için söylenecek bir çift sözüm bulunur elbette. Ama şu an pek içimden gelmiyor. Silah zoruyla da konuşacak değilim herhalde. Sizin için bir sakıncası yoksa pas geçiyorum.
Merhaba, benim adım Şeri. 26 yaşındayım. Daha doğrusu 27. İlk bakışta belli olmaz ama oldukça zekiyimdir. Her zaman keyfim yerinde. Daha doğrusu çoğu zaman mutlu bir insanım. Geri kalan zamanlarda da idare ediyoruz işte. Balık burcundanım, Koç burcundan bir adamla beraber yaşıyorum. Yıldızlarımız barışık. Evlenmeye can atıyorum.
Sahneyi her zaman sevdim. İlk büyük başarımı Atlantic City'de kazandım. En yetenekli genç oyuncu ödülünü aldım ve henüz 5 yaşındaydım. Sahneye çıkmıyorum şu anda. Adım Alice Robbins. Tabii bu sahne adım. Şu surat, şu burun, Robinowitz diye bas bas bağırırken neden Robbins olduğumu merak etmişsinizdir belki. Şimdi nedenini öğrendiniz. Evlenmek gibi bir günah işlemeyi aklımdan bile geçirmiyorum.
Şu anda Sarah Lawrence Tıp Okulu'ndayım. Ama gelecek ders yılın başında Yale Üniversitesi'ne geçeceğim. Psikoloji öğrencisiyim. Bu kursa gözlemci olarak katılıyorum. Giriş ücretini de ödedim. Benim de çalışmalarda etkin bir rol oynamaya hakkım var. Ama önemli bir sorunun olmadığını takdir sizlerin de vaktini almak istemediğinden daha çok kenardan gözlemci olarak izleyeceğim niyetindeyim. 80'li yılların bir sosyopsikolojik fenomeni olan kadın hakları ile ilgili bir tez hazırlıyorum. Bu hakların savunulması için açılan kursları incelemeye lisans profesörüm Herbert'in önerisiyle karar verdim. Profesörümün adını duymuş olacaksınız.
Eşe dosta normal olduğumuzu kanıtlamak için çocuk sahibi olduk. Birinciye arkadaşlık etsin diye ikinciyi doğurduk. Birinci ile ikinci arasında çekişme olmasın derken üçüncü geldi.
Şimdi anımsamaya çalışın. Bir kez hayır diyemediniz. Bu yüzden hiç de istemediğiniz durumlarla karşılaştınız. Durumu ayrıntılarla göz önüne getirin.
Herkes kendine rahat bir yer seçsin. Seansın son bölümünde bir tartışma yapacağız. Bu kursa katılmanızı aileleriniz nasıl karşıladı? Önce onu öğrenelim.
Benimkilerin haberi yok.
Ben söyledim açıkça.
Ne gezer bende o yürek. Kocam bir okul aile toplantısında olduğumu sanıyor. Çocuklara trafik kurallarını öğretmek ya da 8. sınıfın gösteri hazırlıklarına yardım etmek gibi işlerle uğraşmama bir itirazı yok.
Neden açıkça konuşmuyorsunuz onunla?
Çocuk musunuz? Bin bir güçlükle kazandığı paracıklarını bir kaymaklı lokum olmak için harcadığımı bir bilse.
Hak, hukuk arayan bir kaymaklı lokum.
Şimdi yapacağımız alıştırmada hepinizin birer...
Şekerpare olmamızı isteyeceksiniz. Ağızda eriyen şekerpare.
Yo, o kadar da tatlı olmamıza gerek yok. Aylin, bu seminer için kocana ne dedin? Onun tepkisi ne oldu?
Kadınlara güçlü olduğunu öğretiyor dedim. Duygularını açığa vurmaları için yol gösteriyor. Kadınlar kendi duygularının önemini kavramalı diyor. Başka ne demiştim? Gördüğü ilanda neler deniyorsa.
Ya o ne dedi?
Bu kursa devam edersen bozulur musun diye sormuştum. Hafta arası bir gece evde olmayacağım. Biliyordum bu da onun hiç işine gelmez.
Hafta arası geceleri evde midir genellikle?
Hayır, iş toplantıları falan olur. Ama günü saati belli değildir. Son dakikada haber verirler çoğu zaman. Gelince de beni evde bulmak ister.
Adaletli bir durum mu bu sence?
Bu zamana kadar böyle süre geldi işte.
Peki ne dedi?
Önce ne evet dedi ne hayır, sadece omuz silkti.
<laughs> Seninki de mi omuz silker? Desene hepsi aynı. Omuzları çöksün inşallah.
Ne diyorsun Aylin?
Omuz silkti, sonra da benim düşündüğümün umrunda mı zaten, bir bildiğini okuyorsun dedi.
Kocanın adı ne?
John.
Pekala, kim John rolüne girmek ister?
Ben.
Şeri?
Katıldığım psikodrama grubunda rol oynamıştım. Hem okulda kötü insan rollerini hep bana verirlerdi.
Kocam kötü adam değildir.
Özür dilerim, şaka ediyordum.
Asıl ben özür dilerim. Maksadım...
Neden özür diliyorsun? Aklından geçeni söyledin diye mi?
Ters cevap vermek istemezdim. Şeri'yi terslemiş oldum.
Hiç de değil.
Sahi mi?
Açık sözlülük ettin sadece.
Ne bileyim, ben de diklendiğimi sanmıştım.
Ters bir davranışta bulunmadın. Sadece savunmaya geçtin. Arada fark var.
Ya.
Erkek düşündüğünü söylerse mert adamdır. Ama kadın aynı şeyi yapsa dik kafalı sayılır.
Ya da patavatsız biri.
Haklısınız. Özür dilememeliydim. Affedersiniz. Eyvah.
Pekala. Ne demişti kocan? Ne düşündüğüm umrunda değil, bildiğini yap gibi bir şey değil mi?
Onun gibi bir şey. O zaman ne demek istiyorsun diye sordum.
Pekala, ona sor bakalım.
Ne demek istiyorsun?
Ne demek istediğimi bal gibi biliyorsun Aylin. Bu kursu izlemene, gece vakti sokaklara çıkana karşı gelsem bildiğinden şaşacak mısın? Kafana koymuşsun bir kere.
Belki. Belli olmaz.
Belli olmazmış. Usulca seni caydırmaya kalkışsam belki inat etmezsin. Ama kesinlikle karşı çıksam Nuh der peygamber demezsin. Ben bilmez miyim malımı?
Saçmalama.
Gebe olduğunu unuttun mu yoksa?
Unutmadım John.
Gebeysen gebeliğini bil.
Merak ediyorum bu tafralar, bu kafa tutmalar ne zaman sona erecek?
Ne tafrası, ne kafa tutması.
Şu kadın hakları denen maskaralık. Ben bağımsız kadınlar hareketinden yanayım. Hey, var mı bana yan bakan? Keyif benim değil mi? İşime karışmak haddine mi düşmüş?
Ben de odayı terk ettim.
Niçin?
Şu bağımsız kadınlardan olduğumu sırf nasırıma basmak için söylüyor. O hareketle uzaktan yakından ilişiğim yok.
Başka bir neden var mıydı?
Tartışmayı uzatmak istemiyordum.
Niçin?
Biraz daha kalsam beni sevdiğini söyleyecekti.
Fena mı?
Ben de suçluluk duygularını uyandırıyor.
Nasıl?
Beni değişmekle suçluyor. Artık veremediği şeyler istiyormuş ondan.
Sonra da seni sevdiğini söylüyor.
Sana ihtiyacım var diyor.
Bu biraz gülünç değil mi?
Ne demek istiyorsun?
Ne demek isteyeceğim? Yıl 2025, ben neredeyim, adam nerede?
Anlayamadım.
Bu sahneyi tamamlayalım.
Olanı biteni anlattım.
Biliyorum. Ama bakalım John sevgi tuzağı yöntemini kullanırsa işler nereye varacak? Yalnız dikkat et, sırtını yere getirmesin.
İstemem de yan cebime koy.
Pekala, bir deneyelim. Yalnız Şeri, kocam öyle konuşmaz.
Tabii, kusura bakma. Seni seviyorum. Hep sevmek istiyorum ama bana fırsat vermiyorsun. Çok değiştin Eileen. Benden uzaklaşıyorsun. Neredeyse karımı, öz karımı tanımakta güçlük çekeceğim.
Gözünü dört aç öyleyse.
Sana bir şeyler oldu. Öyle şeysin ki.
Ne? Kendime güvenim mi arttı? Bağımsız mı oldum?
Kafamı kullanmaya mı başladım?
Yerimde duramıyor muyum?
Güçlendin. Dik başlı oldun. Halden anlamıyorsun.
Önce kendini düşünüyorsun.
Kendi mutluluğun uğruna çocuklarınla kocanı feda ediyorsun.
Bana bir fırsat tanı.
Gittikçe bencilleşiyorsun.
Dik kafalı oldun.
Dediğin dedik.
Seni tanıyamıyorum.
Kim bu yabancı?
Bilirsin sana ihtiyacım var.
Bilirsin sana ihtiyacım var.
Beni sevdiğini sanırdım.
Beni sevdiğini sanırdım.
Aldanıyor muyum?
Aldanıyor muyum?
Bencilleşiyorsun.
Çıkarcı oldun.
Dik kafalı.
Dediği dedik.
Bencil.
Çıkarcı.
Dik kafalı.
Dediği dedik.
Gücünü denemek için yapıyorsun bunu.
Kendini kanıtlamak için mi yapıyorsun?
Ayağını denk al.
Pişman olacaksın.
Gücümü denemek için yapmıyorum. Kendimi kanıtlamaya çalıştığım yok. Neler duyduğumu anlamanı istiyorum.
Tamı tamına evlendiğin kız değilim artık.
Değişmekle bana ihanet ediyorsun.
Ne demek istiyorsun?
Seni kırdın mı hiç? Sana gözünün üstünde kaşın var dedim mi?
Hayır.
Bırakıp gittiğim oldu mu seni?
Hayır.
Ama bir tarafımı söküp alıp götürdün. Eksik güdük bıraktın beni.
Eksik güdük bıraktın beni.
Aldığını geri ver.
Aldığını geri ver.
Başka şeylere ihtiyacım var şimdi.
Başka şeylere ihtiyacım var şimdi.
Kadın değil mi? Günü gününe uymaz. Dönekliği anasının sütü gibi hak bilir.
Benimle alay etme.
Seni seviyorum.
Sus, sus, sus lütfen. John, yeni evliyken bana okulu bırakma diye yalvardın. Çoluk çocuğa karışmayı, eş dost ağırlamayı. Sonunda da zıvanadan çıkmayı isteyen bendim. Seni hala seviyorum. Eskisinden farklı bir sevgiyle ama hala gerçekten seviyorum. Sevgini kaybetmek istemem ama kendime saygı duymam gerek. Kendim de düşünmem gerek. Bu akşam bu kursa gidiyorum. Sonra 5 hafta, her çarşamba akşamı beni evde yok bil. Ayrıca tekrar okula başlayacağım.